Olay nokta com nokta tr'den, Spor Analiz'den herkese iyi günler. Bugün çok özel bir konukla birlikteyiz. Herkesin yakından tanıdığı Bursa Yıldırım Spor Teknik Direktörü sevgili Mesut Ünal, Ünal'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Ee, Olay Gazetesi spor yazarı sevgili Emre Kurtbay da e, bugün e, sorularıyla bizimle birlikte olacak.
Hoş geldiniz hocam.
Sevgili Emre, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum abi.
Teşekkür ediyorum. Hocam, e, yeni sezon başladı.
Evet.
İki haftayı geride bıraktık. E, Yıldırım Spor önce Tepeci'yi yendi. Sonrasında Akhisar'la berabere kaldı. E, önümüzde bir Erguvan Spor maçı var. E, kulüp, e, takım nasıl nasıl hazırlanıyorsunuz bu maça? Genel itibariyle Yıldırım Spor'da.
Evet. Şimdi sezon başından beri çalışmalarımız iyi gidiyor. Hazırlık kampı olsun, işte Bolu kampı olsun, oynadığımız hazırlık maçları olsun. Ondan sonra takıma oynatmak istediğimiz oyun düzeni hakkında, oyun sistemi hakkında oyuncularımızla diyalogumuz olsun. Gerçekten oldukça iyi gidiyor. Sezona da fena başlamadık. Tepecik galibiyeti. Ondan sonra da iç sahadaki berabere kaldığımız maç. Yani kazanabilirdik de, çok da coşkulu oynadı oyuncu kardeşlerim o sıcak havaya rağmen. Çok da pozisyon bulduk. Ama gol atmak nasip olmadı. Beraberlikle sonuçlandı. Bu hafta yine bir deplasman. Ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz. Çalışmalarımız oldukça iyi gidiyor. Ha, bizi tek sıkıntıya sokan bölüm yine bu hafta deplasmanda suni çimde oynayacak olmamız. Çünkü biz daha çok takım olarak yani pas oyunu, işte üçüncü bölgede oynamaya çalışan, orada kaptırdığı yerde baskı yapmaya çalışan bir takım olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla suni çimde oynarken bunlar bizi biraz sıkıntıya sokabiliyor. Ama o da bir sıkıntı değil açıkçası. Dolayısıyla çalışmalarımız oldukça iyi gidiyor diyebilirim yani.
Peki hocam ligi nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten hani Bursa Yıldırımspor baktığımızda son iki sezon ya tabiri caizse direkten döndü.
Evet.
İkinci lige dönme, e, yükselme şansı e, vardı ama olmadı. Ama bu sezon e, ki Başkan Ekrem Senal'ın açıklamaları var. Biz hani şampiyonluğa bir kadro kurduk. Şampiyonluğa e, oynayacağız diye. E tabii ki bu sizin üzerinizde baskı oluşturuyor mu? E, ya da e, ligde de iyi takımlar var aslında.
Evet.
Ama Bursa, biliyoruz ki Bursa Yıldırımspor kendi futbolunu oynadığı takdirde son iki sezon gibi e, iyi işler yapabilir. Hedefe de ulaşabilir.
Evet.
E, bu noktada neler söylersiniz?
Şimdi şöyle başlamak doğru olabilir. Yani gerçekten sistemi olan bir kulüpteyiz. Yani Yıldırım Spor olarak. Şimdi Ekrem Başkan Bursa'da tanınmış saygın bir iş adamı. Kendisi futbolu seven bir abimiz ve futbolu bilen bir abimiz, büyüğümüz. İşte bunun yanında ikinci başkanı Burak Başkanımız olsun, yine futbola sevdalı bir başkanımız. Yönetim kurulu olsun, ona göre saygıdeğer insanlardan kurulu bir yönetim var. Ve en önemlisi sistemi olan bir kulüp. Zaten sistemi olan bir kulüp olduğu için iki senedir de playoff oynaması bunun ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Ha, çıkabil, çıkılabildi mi? Çıkılamadı. O ayrı bir konu. İşte bu sene de yine o şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ha, şunu söyleyeyim, şampiyon olur muyuz olamaz mıyız onu bilmiyorum.
E tabii o saha içi tabii başka.
Şeyde, açıkçası onu bilmiyorum.
Evet.
Ama takım arkadaşlarımıza, oyuncularımıza aşılamak istediğimiz şu. Yani biz Yıldırım Spor'uz, Bursa'nın bir takımıyız. Yıldırım Spor coşkulu oynamalı, onun için mücadele etmeliyiz, kazanmak için oynamalıyız ve her maçımızı iç sahada dış sahada kazanmak için mücadele eden, coşkulu futbol oynayan, oyuncuların keyif aldığı, seyredenlerin de keyif aldığı bir takım olmak istiyoruz. Bütün mücadelemiz bu. Bu uzun bir yolculuk, uzun bir seyahat. Engeller olacaktır, sıkıntılar olacaktır, bazen düşüşler olacaktır. Düştüğün yerden kalkmasını bilmen gerekiyordur. Dolayısıyla uzun bir maratondur. Dediğim gibi şampiyon olur muyuz olmaz mıyız bilemem ama büyük bir mücadele içindeyiz. Oyuncularımız şunu gayet iyi biliyorlar. Yıldırım Spor'un oyuncu, oyuncusuysan her maçı kazanmak için oynayacaksın. Ve bu süreçte benim üzerimde baskı oluşturuyor mu? Açıkçası oluşturmuyor.
Hocam bir de şöyle bir durum var. Bursa Yıldırımspor sizin de dediğiniz gibi gerçekten vizyonu olan bir kulüp.
Evet.
Kurumsal bir kulüp. Hani nasıl söyleyeyim, bazı kulüplerde hani hep para sıkıntılı olur ama burada hiç maaş gecikmesi olduğunda pek duymadık açıkçası.
Evet.
E, tesisler de zaten e, şu an için yeterli seviyede gözüküyor. Aslında alt liglerde mücadele eden oyuncuların tercih edebileceği kulüplerin başında geliyor Bursa Yıldırımspor.
Evet.
E, bu imkanlar konusunda da gerçekten e, eli güçlü bir kulüp. E, nitekim baktığınızda birinci ligde bile belki e, böyle tesisleri olmayan kulüpler var, stadı olmayan kulüpler var görüyoruz.
Doğrudur. Evet.
E, bu noktada da sanırım e, oyuncuların e, oyuncuları ikna etme noktasında da burası önemli bir kulüp olarak gözüküyor.
Evet.
Siz e, imkanları nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi Emre senin de dediğin gibi yani Türkiye şartlarında bakıldığı zaman gerçekten yani sistem olması ve kendi tesislerinin ve imkanlarının olması gerçekten çok önemli. Şimdi burada teknik direktör olarak bizlerin yani bu sistemin olması bizlerin işini kolaylaştırıyor. Şöyle ben mesela futbolculuk hayatımdan sonra çok Avrupa'ya da gittiğim için Avrupa takımlarında gördüğüm için orada mesela Chelsea takımından bahsedeyim kısa bir şekilde. Orada şöyle bir sistem vardır. Orada önemli bir sportif menajer vardır. Takımı oluşturur. Teknik adam gider, kamp döneminde takımla beraber çalışır. Eğer eksik bölgeler varsa o bölgelere transfer ister. E biz de buraya geldiğimiz zaman Ekrem Başkanım da yani iki görevi aslında beraber yürütmüş. Hem başkanlık hem sportif menajerlik görevi. Takımı oluşturmuş, transferler yapılmış. Biz geldik, elimizdeki kadromuz hazır. Kamp dönemini dört hafta tesislerimizde geçirdik. Ondan sonra bütün oyuncularımızı gözlemledik. Ondan sonra eksik gördüğümüz bölgelere de transfer ihtiyacımızı ilettik ve ona göre de sistemli bir şekilde çalışmalarımız de devam etti. Dolayısıyla yani sadece tesis anlamında değil, belki sistem anlamında da çoğu Süper Lig takımında olmayan Avrupa'yı bir sistemle şu an benim tecrübelerime göre kar-, karşı karşıyayız. Ya bu da teknik direktörlerin ve çalışanların işini kolaylaştırıyor. Dolayısıyla biz de çıkıp kazanma isteğiyle hedefe varacak yolda bütün mücadeleyi yapmak için gayret etmek kalıyor. Yani.
Hocam e, antrenmanlarınız nasıl geçiyor? E, ne kadar sürüyor? Ne tür özel çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi bizim şöyle bir sistemimiz var. Futbol topla oynandığı için modern futbolda biz de bütün antrenmanlarımızı, mesela dayanıklılık antrenmanı olsun, diğer çalışmalar olsun, bütün hepsini topla yapmaya gayret ediyoruz. Yani bir saat on beş dakika, işte tek antrenman yapıyorsak bir buçuk saat civarında, o antrenmanın yoğunluğuna, kapsamına, şiddetine göre değişiyor. Bazen bir saatlik antrenmanlar yapıyoruz. Ama oyuncular şunu biliyor. Yani biz eğer sahaya çıkıyorsak o antrenmanın yüzde doksanı toplu olan bir antrenmandır. O şekilde onların da çok mutlu ve keyif aldığına inanıyorum. Baştan buna alışmakta biraz zorlandılar. Acaba biz az antrenman mı yapıyoruz, eksik antrenman mı yapıyoruz diye. İşte bizim önceliğimiz de futbola özgü dayanıklılık olduğu için kendi tecrübelerimiz, okuduğumuz kitaplar, gittiğimiz kurslar, Avrupa'daki gördüklerimiz, bunları birleştirip modern bir şekilde takımımızı antrene etmeye çalışıyoruz.
Hocam peki altyapı biliyoruz Bursa yani futbolcu fabrikası.
Evet.
Ee, başta Bursaspor olmak üzere birçok takım zaten e, Bursa'da e, futbol okulları açıyor vesaire gibi işler yapıyor. E, Bursa Yıldırımspor da e, altyapıda söz sahibi olmak isteyen kulüplerden biri ki e, Başkan Ekrem Senal'ın da bu konuda önemli çalışmaları olduğunu biliyoruz. E, baktığımızda geçen sezonda önemli başarılar yakalandı e, alt yaş kategorilerinde. E, sizin bakış açınız nasıl? Siz de e, altyapılarda da görev yapmış bir isimsiniz. E, genç oyuncular noktasında Bursa Yıldırımspor e, oyuncu alıp yetiştirip satma mottosu da var. E, bu noktada neler söylersiniz?
Evet.
Bursa Yıldırımspor e, Türk futboluna yeni oyuncular kazandırmaya devam edecek diye ben düşünüyorum. Siz neler söylersiniz?
Evet. Şimdi şöyle bakmak lazım. Yani Bursa Yıldırımspor'un Ekrem Başkan tarafından tarihi belki üç sene dört sene gibi gözükebilir ama bunun geçmişine bakıldığı zaman işte Ekrem Başkan temelinde futboldan gelmiş bir abimiz.
Evet. Hı hı.
Araba yatağına kendisi oralı olduğu için Araba Yatağı Spor Kulübü de yıllardan beri işte bilmiyorum belki yirmi senedir belki de daha fazla, tam olarak tarihi söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Araba Yatağı Kulübü'ne de başkanlık yapan bir başkanımız. Dolayısıyla geçmişe de bakıldığı zaman Arabayatağı Spor Kulübü yetiştirdiği oyuncularla, Bursaspor'a verdiği oyuncularla da ön plana bir çıkan kulüp. Dolayısıyla yani Yıldırımspor'un sadece altyapı konusunda da üç dört senelik Bursa geçmişi yok. Temelleri atılmış, sağlam temellerle o bina çıkılmış, o şekilde yoluna devam eden bir kulüp. Geçenlerde futbol okulları da başladı mesela, katılım oldukça iyi, iyi oranda.
Hı hı.
Yani bu süreçte biz de işte elimizde o altyapıyla U on dokuz takımıyla iki haftada bir hazırlık maçı yapıyoruz. Altyapı oyuncularımızı gözlemliyoruz. Bundan sonraki süreçte biraz daha mesafe kat ettikten sonra hocalarımızla bir toplantı yapacağız. Altyapı hocalarımızla. Onlarla daha bir içli dışlı olacağız. Eksikler var mı, yok mu? Kendi görüşlerimizi, düşüncelerimizi de aktaracağız. Şu an altyapıdan gelen, gelip takımımızda antrenman yapan oyuncu sayısını bilmiyorum ama oldukça fazla. Ve onlara da şöyle bakıyoruz. Yani kesinlikle altyapıdan gelmiş bir oyuncuyla gözüyle değil. Eğer bizim takımımızda yirmi üç tane oyuncu varsa hepsi bizim için profesyonel oyuncudur. Hepsi değerlidir ve doğru zamanda hepsini oynatma taraftarıyız.
Hocam, e, şimdi sizin ilk teknik direktörlük deneyiminiz e, Yıldırımspor. Kendinizi yani e, bir teknik adam olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi süreç şöyle gelişti. Ben bir kere hayatım boyunca yola çıktığım hiçbir insanı yarı yolda bırakmadım. Bizim eski futbolcumuz Şaban Yıldırım'la onunla bir yola çıkmıştı biz kendisiyle. Saygılarımı sunarım. Yani yıllarca beraber çalıştık. O süreçte beraberce çalıştığımız için benim açıkçası hiç teknik direktör olayım diye ya da yapayım diye bir düşüncem de olmadı. Ama son dönemde bir fikir ayrılığına düştük. Fikir ayrılığından dolayı da yollarımızı ayırdık. Ondan sonra süreç hiç anlamadan bizi Yıldırımspor'un teknik direktörü yaptı. Kaderin cilvesi diyelim. Ama bu süreçte de işte yani bir on beş senelik hemen hemen bir antrenörlük hayatımız var. İşte Avrupa seyahatlerimiz, gördüklerimiz, gözlemlediklerimiz, işte yardımcı antrenörlükte kazandıklarımız, Şaban hocamızdan öğrendiklerimiz, çalıştığımız hocalardan öğrendiklerimiz, kendi okuduklarımız, bilgilerimiz, kurslar, bunların hepsini bir birleştirip doğru bir teknik direktör modeli sunmaya gayret edeceğiz.
Hocam e, tabii ki Bursaspor'da sormasak e, olmaz. Yani Bursaspor'a mal olmuş bir e, eski futbolcu, antrenör olarak e, Bursaspor'un durumunu nasıl görüyorsunuz?
Evet.
T F F ikinci Lig'de ilk defa böyle bir ligde oynuyor Bursaspor. Yani e, aslına baktığında arma olarak, isim olarak hiç hak etmediği yerde, ancak yönetimsel olarak yapılan hataların sonucunda e, maalesef hak ettiği yerde yönetimsel olarak baktığımızda.
Evet.
E, şimdi de zorlu bir süreç var. İki haftada üç puan aldı Bursaspor. Genç oyuncu ağırlıklı, Vakıfköy ağırlıklı oyuncularla mücadele ediyor. E, baktığınızda bugün de zaten e, Çorum F K ile bir maçı var Bursaspor'un. Siz Bursaspor'u e, nasıl görüyorsunuz ve bu durumdan çıkması için sizce e, Bursaspor'un neler yapması gerekiyor?
Evet. Şimdi benim şöyle verdiğim bir örnek var. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. iki bin on şampiyonluğundan sonra Birisi ölse, vefat etse, şu dönem o şampiyonluğu gördükten sonra ölse, şu dönem dirilse, Bursaspor'un bu halini gördükten sonra inanır mı? İnanmaz. İnanılır gibi değil yani gerçekten.
Kesinlikle.
İşte dolayısıyla şimdi bu, yani bu on sene, on iki senelik süreci çok sağlıklı ince incelemek lazım. Gö-, görmek lazım. Kimler görev yaptı, niçin görev yaptı, amaçları neydi, Bursaspor'a hizmet etmek miydi yoksa başka amaçlar için mi Bursaspor'da o görevlere talip olundu? Bu süreçler iyi takip edilip araştırılırsa zaten sorunun cevabı da kendinden ortaya çıkar diye düşünüyorum yani. Bursaspor'da başarılar diliyorum.
Hocam. Hasan Basri, Bursaspor'un Hasan Basri kararını nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Şimdi Hasan Basri kararını aslında değerlendirmek pek bana düşmez. Ama bazen mesela bu sosyal medyada çok fazla da takip etmediğim halde yorum bölümlerine baktığım zaman yani işin aslını bilmeyen insanların çok fazla olduğunu görüyorum. Bir kere herkes şunu bilsin. Tamamen Bursaspor teknik ekibinin ve kararıdır ve sportif menajerinin onaylaması sonucu Hasan Basri Ünal Bursaspor'dan ayrılmıştır. Ha, bizim kafamızda soru işareti olan bölüm, yani Bursaspor'un böyle sıkıntılı bir dönemde kampa dahi götürülmeden, hazırlık maçı dahi oynatılmadan bu oyuncunun gönderilmesidir. Eğer altında başka bir sebep yoksa saygı duymak gerekir. Biz de saygı duyuyoruz.
Kesinlikle. Tabii bir de Enes Ünal var.
Evet.
Ee, tabii ki Türk futbolunun önemli futbolcularından biri. Senelerdir aslında bizi ülkemizde de temsil ediyor. E, geçen hafta çok güzel bir gol attı.
Evet.
E, belki de Avrupa'da haftanın golü oldu. E, attığı gol asisti var. E, takımda da büyük katkı sağlıyor. Geçen sene de öyleydi. Baktığımızda milli takımda da e, önemli işler e, yapmasını beklediğimiz bir futbolcu ki inşallah önümüzdeki dönemde e, bunları da göreceğiz.
Evet.
Enes'i nasıl değerlendirirsiniz bir hoca olarak, baba olarak değil ama bir hoca olarak siz nasıl görüyorsunuz Enes'i?
Evet. Şimdi, şimdi insanlar bizim Türkiye'de yani konuşmayı çok seviyor gerçekten. Özellikle futbol üzerinde konuşmayı çok seviyorlar. Hatta ben mesela son altı yedi senedir Bursa dışında çalışıyordum. İşte Bursa'ya geldiğimde benimle futbol konuşmak isteyenlere ben de diyorum ki futbolu bilmiyorum, ben futboldan anlamıyorum diye konu, konuyu kapatıyorum yani. Çünkü herkes futbolu bildiği için çok fazla da konuşmaya gerek yok diye düşünüyordum. Şimdi bu tarz oyuncular da, bu tarz santro, bu fizik özelliğindeki oyuncularda mesela santrofor mevkinde oynuyorsan gerçek performans anlamında yirmi beş yaşla yirmi yedi yaş arasını gö- görmek lazım diye düşünüyorum. Özellikle yirmi yedi yaşında tamamen performans anlamında bu tarz oyuncular için karar verilmesi gerekir diye düşünüyorum. İşte Enes de şu an yeni yirmi beş yaşına girdi. Geçen sene işte iyi bir performans gösterdi. O tam full performansı gösterme adına makas epey daraldı diyebilirim ama şu an Enes'in bu full performansı mı benim beklediğim değil. Daha iyi olacağına ben inanıyorum. Bilgilerime, bilimsel veriler doğrultusunda tecrübelerime Dayanarak ve teknik direktör gözüyle de bakarak çok fazla acele etmemek lazım diye düşünüyorum. Milli takım sürecine gelirsek de işte şunu söylüyor insanlar, işte Enes şu kadar milli takımda oynadı, fırsat verildi, gol atamadı filan. Ama kimse de şuna bakmıyor yani. Milli takımda oynadığı her maçta doksan dakika mı oynadı, ilk on bir mi oynadı ya da kampa geleceği zaman o hafta o maçlarda oynayacağını bilerek mi geldi ya da turist olarak mı geldi? Bunu da iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Ama bu performansını devam ettirip inşallah milli takımında uzun süre, uzun yıllar önemli golcüsü olur diye temennimiz var. Kendisiyle de hem bir Türk olarak hem bir Türkiye'de futbolun içinde olan bir teknik adam olarak hem de baba olarak hem de aile olarak bizim çocuğumuz olduğu için gerçekten gur-, gur-, gurur duyuyoruz. Bizi çok mutlu ediyor.
Hepimiz gurur duyuyoruz hocam. Hepimiz gurur duyuyoruz.
Şeyler.
Hocam günün birinde Enes'le işte Hasan Basri ile beraber aynı takımda çalışma hayaliniz veya arzunuz var mıdır? Hani e, öyle bir hayal kurdunuz mu?
Açıkçası öyle bir hayal kurmadım da belki ikisi beraber aynı takımda oynar diye zaman zaman öyle düşüncelerim oldu. Ama eğer öyle bir gelişme olursa herhalde ilk on birde formayı giyecek en, en son değil de en, en zor giyecek iki oyuncu kendi kendileri olur.
Son. En zor.
Çünkü or-, orada başka oyuncular da olacaktır. O şekilde adil ve eşit, adaletli davranmak gerekir. Ha-, hak eden oynar yani.
Kim bilir hocam, belki Bursaspor'da da buluşabilirsiniz.
Evet.
Belli olmaz, hayat ne getirir bilemeyiz tabii ki.
Na-, nasıl bilemeyiz tabii yani sonuçta.
Evet.
İşte bak dedim ya, işte teknik direktörlük düşüncemiz yo-, yokken kaderin cilvesi olarak sporun içinde şu an teknik direktör olarak karşısındayız. Bu Bursa futbolunun içindeyiz. Önümüzdeki süreçte ne olur bi-, bilinmez yani.
Kesinlikle.
Hocam e, ben çok teşekkür ediyoruz e, değerli e, yorumlarınız için. E, bizleri kırmadınız, e, kabul ettiniz e, röportaj teklifimizi. Yönetiminize de çok teşekkür ediyoruz. Bursa Yıldırım Spor Teknik Direktörü'nün şey, yönetimine özür diliyorum. E, sevgili Emre, sana da değerli soruların için, yorumların için teşekkür, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hocamıza da teşekkürler.
E, sev-
Son olarak belki eklemek istediğiniz var mı?
Son olarak ben şunu söyleyebilirim. Yani ben şu an Bursaspor Yıldırım Spor'da, Bursa Yıldırım Spor'da görevli olabilirim. Yani olup olmamam çok önemli değil. Gerçekten yani Ekrem Başkanı, Burak Başkanı, yönetimimizi, Talip Bey var her gün antrenmanda bizle beraber. Ondan sonra sportif menajerimiz yapan Ali Selçuk Bey var. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bursa futbolunda, Türkiye futbolunda böyle bir uygulama yaptıkları için ben hem tebriği hem de alkışı hak ed-, hak ediyorlar diye düşünüyorum. Kendilerine de saygılar sunuyorum.
Size de çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Başarılar diliyoruz hocam
Çok
Çok sağ olun.
inşallah.
teşekkürler.
Şampiyonluk programıyla da burada buluşuruz inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah dediğim gibi yani şampiyon olur muyuz olmaz mıyız bilemem ama her maçımızı kazanmak için oynayan inşallah bir
O zaman güzel günlerde, iyi günlerde görüşmek üzere hocam.
İnşallah.
Yıldırım Spor gör göreceğiz diye inanıyorum yani.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam. Değerli izleyenler, Bursa Yıldırım Spor Teknik Direktörü sevgili Mesut Ünal'la birlikteydik. Ee, sorularımızı yanıtladı, önemli e, bilgiler aktardı bizlere. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.